Kiev kırsalında ve Kiev'e bağlı kentlerde hala yoğun çatışmalar söz konusuydu sabaha kadar. Ancak e, tabii diğer günlere nazaran biraz daha fark var. O fark da şu: müzakere e, masası kurulduğu için şimdilik e, Kiev bu sabaha daha sakin bir şekilde uyandı. E, yalnızca Çernihiv'de yine aynı şekilde bir sivil yerleşim alanında bombardıman e, sesleri duyulduğunu ve bir sivil yerleşim alanına saldırı düzenlendiğini söyleyebiliriz. Ve aynı şekilde az önce de gösterdiğimiz gibi günlerdir çatışmaların merkez noktalarından biri olan Irpin'de de e, benzer şekilde bombardımanlar söz konusuydu. Sirenler çalmaya devam ediyor ancak tekrar hatırlatalım, biraz daha sakinleşti ortam. Çünkü müzakere masasından çıkacak sonuç bekleniyor. Bir yandan da sokağa çıkma yasağı sona erdi ve insanlar sokağa çıkma yasağının sona ermesinin ardından sokaklara yeniden çıktılar. Tabii her hepsi çıkmadı. Hala sığınaklarda bekleyenler var. Ee, bir kısmı Ukraynalıların, Kievlilerin şu anda marketlerin önünde, büfelerin önünde sıraya girmiş, kuyruk oluşturmuş durumda. En azından birkaç günlük daha kendilerini idare edebilecek erzak depolayabilmek adına sokağa çıkma yasağının sona ermesiyle birlikte bu şekilde kameraman arkadaşım Deniz Kahraman'ın gösterdiği gibi burada kuyruk oluşturmuş durumdalar. Artık sokaklarda, caddelerde buna benzer birçok görüntüyle karşılaşabiliyorsunuz gün boyunca. Ee, yine fırınlar, aynı şekilde büfe önleri, marketler, her bir noktada yoğun bir kalabalık sirkülasyon söz konusu. Kuyruklar o kadar uzun ki ve hiç bitmeyecek şekilde devam ediyor. Ee, yarım saat, kırk dakika, bir saat bile kuyrukta bekleyenler var so, bu soğukta. Ee, tek dertleri ise e, sığınaklarına ya da saklandıkları, gizlendikleri, korundukları alanlara biraz daha erzak depolayabilmek, temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek. Bunun haricinde Kiev sokaklarında yeniden günler sonra ilk kez böyle bir hareketlilik görüyoruz. İnsanlar sokakları terk etmişti, kenti terk etmişti. E, saklananlar vardı ancak tekrar bugün müzakere süreci yaşanacağı için biraz daha rahat nefes aldığını söyleyebiliriz Kiev kentinin. Ama